Merhaba sevgili Egeyön Haber izleyicileri. Bu videoda sizlere hırsın zararlı etkilerini ve hırstan nasıl özgürleşmeniz gerektiğini anlatacağım. Böylece hırsı yönetebileceksiniz, kontrol ve güç sizde olacak. Dünya Değişim Akademisi'nde değişim uzmanları aracılığıyla gerçekleşen Hırs Giderme Sanatı Değişim Programı ile hırsın arkasında yatan nedenleri göreceksiniz ve böylece hırstan özgürleşeceksiniz. Hırsın nedenlerini anlayacaksınız ve hırsı azme dönüştüreceksiniz. Değişim için kesinlikle bir organizasyon gereklidir. Bu organizasyonun diğer ismi de Dünya Değişim Akademisi'dir. Dünya Değişim Akademisi'nin amacı değişimi bilimsel temellere oturtmak ve insanlığın değişim ihtiyacını karşılamaktır. Böylece içinizdeki tüm yıkıcı güçler yapıcı güçlere dönüşecektir. Değişim nedir? Değişim bir süreçtir, akıştır ve sürekli devam eder. Fakat her değişim olumlu yönde olmayabilir. Dünya Değişim Akademisi'nde değişim programları aracılığıyla gerçekleşen değişim her zaman pozitif yöndedir. Değişim bir sanattır ve değişim sanatı sayesinde tüm engeller aşılır, içinizdeki uyumuş potansiyeller uyanır, devreye girer. Değişim bitmek bilmeyen bir yolculuktur ve bu değişim yolculuğu çok heyecanlıdır. Sizler de bizimle bu yolculuğa katılabilirsiniz. Değişim uzmanı kimdir ve ne yapar? Değişim uzmanı insanlığın değişim ihtiyacını karşılamak için yöntemler sunar. Bu yöntemler Dünya Değişim Akademisi'ndeki değişim programlarıdır. Dünya Değişim Akademisi'nde 200'e yakın değişim programı mevcuttur. Hırs Giderme Sanatı değişim programını Dünya Değişim Akademisi merkezlerinde yüz yüze veya online olarak uygulayabilirsiniz. Program 8 çalışmadan oluşuyor ve her çalışma 45 dakika sürüyor. Her çalışmada hırsın nedenleri, hırs farkındalığı ve hırstan özgürleşmeniz için gereken teorik bilgilendirmeler ve pratik uygulamalar sunuluyor. Pratik uygulamalar nefes, vücut çalıştırma teknikleri ve gerginliği atma tekniklerinden ibarettir. Beden hareketleri nefeslerle birlikte yapılıyor, dinamik olarak uygulanıyor. Böylece enerjiniz yükseliyor, canlanıyorsunuz. Dünya Değişim Akademisi'nde değişim uzmanları aracılığıyla gerçekleşen Hırs Giderme Sanatı değişim programı ile hırsın zararlı etkilerini anlayacaksınız. Ve böylece hırsın zararlı etkilerini anladıkça kendinizle yüzleşeceksiniz, farkına varacaksınız. Yaratıcılığınız yükselecek ve hırs artık size zarar vermeyecek. Çünkü hırsı azme dönüştüreceksiniz. Hırsla dostlaşacaksınız.
Hırsın nedenlerini fark ettikçe hırstan kaçmayacaksınız ve kendinizi suçlamayacaksınız. Kendinize karşı anlayışlı olacaksınız. Unutmayın ki başarının sırrı hırslı olmak değildir. Başarının sırrı doğal kendin olmaktır ve samimi olmaktır. Siz doğal ve samimi oldukça kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Son olarak sizlere değişim uzmanlığı eğitiminden bahsetmek istiyorum. Değişim uzmanlığı eğitimi, Dünya Değişim Akademisi ve Yeni Yüzyıl Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi işbirliğiyle gerçekleşiyor. Ve eğitim 8 gün, her gün 2 saat olmak üzere toplam 16 saatten oluşuyor. Eğitim sonrasında değişim uzmanı oluyorsunuz ve uluslararası geçerliliği olan sertifika ediniyorsunuz. Değişim uzmanı olduğunuzda hem kendinizi hem de tüm dünyayı değiştirebilirsiniz. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. En yakın değişim uzmanlığı eğitimi tarihimiz 10-17 Ocak 2022 tarihlerindedir. Bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda farklı bir değişim programı ile karşınızda olacağız. Kendini değiştir, dünyan değişsin. Dünyanı değiştir, dünya değişsin. Hoşça kalın, değişimle kalın.